Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram filtrelerini deneyeceğiz. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi e, filtrelere geçelim. Çok değişik filtreler var. Ee, bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, değişik bir şey yapıyorum. Hep böyle oyun oynadık. Çok fazla oyun oynadık. Bir, bir kere de dedim böyle farklı bir şey olsun. Ee, hemen böyle filtrelere geçelim. Uzaylı bir filtre varmış. Bastım. <laughs> E, fotoğrafı çektim. Ben bazılarına baktım arkadaşlar ama çoğu bazılarına bakmadım. Çok garip filtreler var. Bu ne lan? <laughs> Uzaylı yaptılar beni. Bak gözünü açtığında çok fazla oluyor. <laughs> Tipe bak ya. Evet, uzaylı böyle arkadaşlar, gözleri büyütüyor. Uy. Buna geçelim. Bu çoğaltıyor aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerde ben varım. <laughs> Selamun aleyküm, adım Azrail. Tut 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 tut. Benim yaptıklarımı yapıyor ya. Şöyle geçelim. Vay. Üstten buz geliyor. Üstten buz yapıyor beni. Uf, düştüm düştüm. Bu sivilcelerimi kapatıyor lan. <laughs> Hiç sivilce kalmadı. Kendi medyanını arka plan olarak ekle. Arka planmış bu. Sesini değiştirmek için kaydet. Yani ses değiştirici bu. O dev yapıyorsun, vokalist diye bir şey. Asans anonsçu yapıyormuşsun. Aa, bunları ses yapıyorsun, değiştiriyormuş. Bunları şimdi yapmaya gerek yok. Bu ne oğlum? Yüzünü çarptırmak için kaydet ve konuş. Ha. O göz büyüyor. Ona bu ne lan? Burnum büyüyor. <laughs> Ağzım büyüdü. Bak büyüyor. Bunu görmedim. Bu neymiş? Oo. Du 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 du. Renkten renge değişiyor. Vay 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 vay, şuna bak, sarı, kırmızı, mavi, sarı, yeşil, mor böyle de. Çok farklı renkler var. Dut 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 dut. Bu neymiş? Ne oluyor? Kirpik. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Kız mıyım ben? Hayal. Vaa. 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 Hepinizi öldüreceğim. Bakalım bu neymiş? Yüzüne dokun. Ne oluyor yüzüme dokununca?
Yüzüme dokunuyorum bir şey. Bu çimenlerden dolayı. Neyse anlamadım. Geçiş yapmak için herhangi bir yere dokun. Dokun. O ne lan? Lan! Yüzümü belli etme. Gözümü... Oha, nereye dokunursam orayı büyütüyor. Bak bak. Sol gözüme dokundum, sola. Kulaklığıma dokunuyorum, kulaklığı. Sivilcelerim belli oluyor. Gözüme dokundum, gözüm büyüyor. Nereye dokunursam oraya büyüyor. Güzelmiş. Boyut, bunu şöyle elime çekip küçültüp büyütebiliyorum. Şöyle kendime böyle boyut olarak. <laughs> Şöyle ne varmış? Medya ekle diyor. Tıt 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 tıt. Arka plan güzel. Bu ne? <laughs> Böyle bir arka plan varmış arkadaşlar. Bu ne? Dur. Lan telif yiyeceğiz. Telif, dur dur dur. Arkadaşlarına dene. Arkadaşla oluyormuş bu. Hareket ettir. Neyi? Oo. Oo. Bu ne? Ha, telefonu hareket ettiriyor. Tut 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 tut. Güzel güzel. Karakteri değiştirmek için dokun. Dokundum. Bu ne lan? Sesini değiştir diyor. Televizyondayım aha. Evet sayın seyirciler. Şu anda haberlerimizde bulun haberlerimizde YouTube Yusuf Game T R var. Yusuf Game T R. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Öyle bir kalpli var. Öyle arka plan var. Oo, arkadan yanlardan tiplerim var. Dondurmak için dokun. Aha dondum. Dondurdu beni lan. Böyle bir şey var. Bu galeriye giriyor. Tamam, bitti bu kadar arkadaşlar. Bakalım böyle şeyler var arkadaşlar. Yani hepsini denemeye çalıştım. Bazılarını anlamadım. Böyle şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini denemeye çalıştım. Ee, böyle tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like atın, abone olun. Çok fazla dedim, kusura bakmayın. Ee, çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Hemen aşağıdan abone olun, like atın. Ee, ve daha çok video gelsin. Oyun videolardan bıktık. Biz de dedik böyle, ben de dedim böyle bir değişik bir video çekeyim. Ee, Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Yusuf Erdem Yıldız, Yusuf Erdem Yıldız yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok bir şey atmıyorum ama yani isterseniz edebilirsiniz Yusuf Erdem Yıldız yazarak. Ee, böyleydi videomuz. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.